Evet arkadaşlar, ben İboairlines. Ee, öncelikle selamünaleyküm. Bugün abi kasa açacağız. Yine geldik kasa açmaya. Çok paramız varmış gibi yine harcadık bir şeyler. Biliyorsunuz bunların şeyi bile pahalı. Anahtarı bile pahalı ya. Pahalı abi, ben bunu niye yapıyorum ya? Ayrı bir keyif verdiği gerçeği var abi. O yüzden açıyoruz. Ne yapalım, dayanamıyoruz. Açıyoruz anasını satayım, açıyoruz. Açacağız. Bugün yirmi iki tane kasa aldım. Yanlışlıkla yirmi iki aldım. Niye yirmi iki aldıysam onu da bilmiyorum. Belki vardır onun bir şeyi. Ee, ama yirmi tane anahtarı var. Bakalım, belki bıçak maçak atarsa var ya. Onu da açarım anasını satayım. Lan patlar ortalık. Neyse böyle başlayalım. Çok boş muhabbete gerek yok. Şöyle hemen üçün biriyle başlayalım abi. Bak gece uykusu. Ya hak, gece uykusu geldi. Abi cidden maliyetler çok fazla olduğu için biraz video arası biraz şey olabiliyor. Ee, uzun olabiliyor çünkü maliyetli yani, o yüzden. altı, yedi, yetmiş altı yapalım hemen Iğdır plaka. dört, beş, altı Iğdırlıyım arkadaşlar. Iğdır plaka oradan. Oradan böyle. Maliyetli olduğu için bir hafta arayla, iki hafta arayla yapıyoruz yani. Çünkü sponsor falan da yok. O yüzden böyle biraz e, ara veriyoruz. Video açmalarına falan filan. Siz de videoyu beğenirseniz, takip ederseniz, ne bileyim bir şeyler yaparsanız, yorum morum bir şeyler, üste çıkarız. Üste çıktığımız anda da eğer bir sponsor alırsak o zaman hediye de vermeye başlarız. Bakalım. İnşallah olur. Mor at artık bak. Muhabbet arasında sürekli üç tane mavi attın. Haberim yokmuş gibi tavır, davranamam yani. Bozarım seni bak. Rüyalar. Oğlum millet izliyor, millet açıyor yirmi tane, iki tane bıçak atıyor ya. Millete bıçak atıyor ha bize. Bak pembe bile atmıyor ama. Bari pembe at. İtin oğlu. Bacısını sırdığımın ya. Neyse sonundan başla patla. Pembe bak, pembe. En az pembe istiyorum bak. Millet on tane kasa açıyor. Bıçak atıyor. Bize başını atıyor. Hadi bakalım. Açıldı abi. Güzel şeyler istiyorum bak. Mavi istemiyorum bak. Senin gözünü gözünü çıkarayım senin gözünü çıkarayım. Şöyle alt alta. Alt altayı açtım.
Arkadaşlar bu e, maliyet falan diyorum ama hoşuma da gidiyor ya bu kasalar açmak. Ayrı bir haz veriyor bana ya kasa açmak. Neyin olayı bu acaba, bir şey giriyor da hoşumuza mı gidiyor? Tövbe. Neydendir anlamadım ama insanın bir hoşuna gidiyor. Yani oyun oynamaktan çok şu kasayı açmayı seviyorum ben ya. Sebebi nedir abi bunun? Sebebi ne? Bir de mavi veriyor. Dinin oğlu bir de mavi veriyor. Dinin oğlu. Mavi verme. Sürekli mavi verip durma. Canımızı sıkma. Abi çayımı da aldım, dedim ki ulan dedim bir bayağıdır bir şey yapmıyoruz. Şöyle bir kasa patlatalım, bir şeyler girsin bize. Bak şu an giriyor. Şu an giriyor mesela. Hiç pembe bile atmadı bak, pembe. Pembiş bile atmadı. Normalde pembe bile atıyor yani bana. Geçen iki üç tane pembe attı. Şimdi hiç umurunda bile değil yani. Bak pembe geliyor, gösteriyor. Gösteriyor, atmıyor. Pembe de pembe olsa ha. Kendine ayrı yok pembenin. Hadi be, güzel bir şey be. Güzel bir şey be. İnandım ha. Atmıyor abi. Niye atmıyor ya? Güzel bir şeyler atmıyor. Niye atmıyor? Hadi oluş. Hadi oluş. Ulan bir de ulan bıçak atıyormuş bir de var ya. Kelebek. İster misin bir de kelebek satsın bana? Çıldır ondan sonra. Atla. Hadi abi. Arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, on dört tane açtım. Bir tane mor attı. Abi yorumlarda yazsanıza, bu sizde oluyor mu? Normal mi bu? on altı tane, on dört tane de bir tane mor atması normal mi arkadaşlar? Bunu bir yorumlara bir yazın bana ya. Merak ettim. Acaba ben mi sadece böyle şanssızım acaba? Size arayacağım onu. Eğer videoyu izlerseniz yorumlara yazar mısınız? Nedir yani mesela? İki tane de bıçak çıkardım yazabilirsin mesela. Kaç tane de şansın var, anladın mı? Üç tane de bıçak çıkardım. Ya da ilkini açtım direkt kırmızı düştü falan. Var mı öyle şanslılar ya? Merak ediyorum. Ananın... Bunun evladına bak ya. Hadi abi patla, bir şey atacaksan at lan. Çıldıranzi ya. Harbi çıldıranzi. Full mavi ya. üçe üç açtım lan. Sondan sonra. Hep sondan sonra açacağım. Ondan sonra hadi lan seri.
Kırmızı. Ulan. Abi kırmızı gelseydi ya. Neyse seri hadi seri hadi. Ağlama İbo. Ağlama İbo. Seri. Ağlama. Arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oldu abi bize? Size ne oldu? Bizim bu halimize. Bundan verip duruyor. Bu ne? Bu ne? Bir şey mi ima etmeye? Bu mor sana girsin mi demek istiyor? Ne yapıyor bundan verip duruyor bize ya? Hayırdır abi? İki tane kaldı, atacağım. İki tane ver. Ver iki tane. Ver iki tane çünkü hiçbir şey atmadı. Belki şimdi patlar. Son iki tane arkadaşlar. Patlasın bakalım canlarım. Bak. Ne var abi? Bunda ne var bu bizonda? Ne bu? Ne yaşıyor bu? Yine mavi atacak. Arkadaş bu videoda bir şey alamadık. Bir dahakine yüzde doksan kilowatt falan atacağım ya. Ucuz kasa atacağım abi. Çok pahalı ya kasalar. Aha pembe attı ha. Bir de tıt tıt yapıyor. Bak bir de bu adam görevde kullanılmış atıyor bir de ama. Affedersin sıçtığı bok getirdiği şey su onu götürmedi muhabbeti var ya o. Abi yok ya. İçerik üretmesen aslında var ya mantıklı değil de yapacak bir şey yok. Hoşuma gidiyor abi bu kasa açmak. Tat tat ta tat tat ta tat ta tat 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 ta. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir şeyler atmadı. Abi baksana biz ondan kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş. E, e, e. Yani canlarım izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak istiyorsanız beğenebilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Abi devam et diyebilirsiniz. Yaş bu arada otuz iki olacak. Devam et diyebilirsiniz. Ya da fikirler açın. Ne isterseniz onu yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın canlar. Görüşmek üzere.